Arkadaşlar merhaba. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün biraz Adream Farm'ı yapacağız. Trollere geldim. Slot hazır boşken. Saat şöyle 7'yi 10 geçiyor. Zaten SC basacağım. SC'lerimi bastım arkadaşlar. Elimden geldiğince yapabildiğim kadar yapacağım. Drop aldıkça gösteririm. İnşallah bol drop atar. Bakalım bugün şansımız nasıl. İlk drop'umuzu aldık arkadaşlar. Priest Çitin göğüslük geldi. Pek para etmiyor ama olsun. Şöyle ezik bu soruda göstermeyeceğim zaten. Şu an 4 dakika oldu. 12 dakika geride kaldı. Bir tane de glove attı. Bu da çöp. İlk silahımın RPR'si geldi. Bunun da gelmek üzere. Hatta RPR yapıp gelirim. Ondan sonra devam ederim videoya. Daha buz falan alamadık. Bir tane ezik buz aldık. İlk busumuzu aldık. Gördüğünüz gibi 25. dakikada almışız. Şunları falan aldım ama bunları göstermiyorum bilerek. Şu buz kalsın. Şunları şöyle atayım. SC'mizin 5 dakikası kalmış arkadaşlar. Arkadaşlar SC'lerimiz bitmek üzere. Şu an bitti. RPR'mi yapacağım, sonra devam edeceğim. Bir tane daha ezik buz aldık. Şu ana kadar bir tane buz alabildik. 600 k nakit kasmışız. 203 tane pot kasmışız. RPR'mi yapayım arkadaşlar. Ondan sonra SC'lerimi basarım yine. RPR'mi yaptım geldim. Dediğim gibi ilk yarım saatte bir buz. Şunları kastık. Şimdi yine SC'lerimi basıyorum. Gördüğünüz gibi. Yine slota gireceğim. 600 k nakit kastık. Çöp falan gelmedi zaten. Drop alınca gösteririm. Bir tane de Mage Chitin bot attı. Ya bunlar çöp aslında. Ama gösteriyorum drop olduğu için. Eski server olduğu için burada para etmez. Ama yakmalık olarak kullanırız. Şu an 5 dakika geçti. Bir çitin aldık.
Bir dakika daha geçti ve aynı kutudan hem EP kağıdı attı hem glaive attı. Bunları da atalım şöyle. Ya slot atacak da şu an zorluyor desem yeridir. Buz pes atmasını bekliyorum. Burada en güzeli bes arkadaşlar bu arada. Tam 45. dakikaya geldik. Bir tane de MS aldık. Şöyle. Şunları atayım. Kanalımıza yeni bir takipçi gelmiş, güzel. Çetin kardeşim sana da teşekkür ederim. Bu satmadı, bes atmadı, hayret. RPR'm yine gelmek üzere. Drop alırsam yine açarım videoyu arkadaşlar. Videoyu hemen kapatmamın sebebi alttan müzik dinliyorum. Arkadaşlar bir dakika geçti. Şöyle göstereyim. Bir mob kestim. Ezik bu sattı. Bir tane daha kestim. Rogi'ye çitin attı. Bu çok güzel oldu. İnşallah bunu basarız. Malum troll set giyiyoruz. Bu işimize yarar. Şunu da şuraya atalım. Devam ediyorum. RPR'mizi yaptık. Geri slota geldik. Şu an SC'lerimizin 8 dakikası var. Drop alınca gösteririm. Buz pes atmıyor. Slot açık ama. Bayağı ezik buz falan attı. Bir dakika geçti. Kırdığım bir tane shell attı. Acayip bir slot yani. Ne atacağı belli olmuyor. Ama sevdim yani. Durabildiğim kadar duracağım bugün. Bir glaive daha aldık. Bunu da şöyle atalım. Son 5 dakika SC'lerimizin 55 dakikayı geride bıraktık. Şu an tam 58 dakika oldu. Bir bus aldık. Bu arada şu ezik busları da attı. Bakayım onları bulabilecek miyim? Çok peş peşe atıyor. Güzel. Yok arkadaşlar, gitmiş onlar. Neyse bir bus daha aldık. Gördüğünüz gibi bir saatin sonuna geldik. Bu arada level de aldım.
İkinci saatimize başlayalım. Başlamadan önce 2 buz, 1 M nakit kastık. Ayrıyetten şunları kastık işte arkadaşlar. Bakalım ikinci saatte neler kasacağız. 3 dakika oldu, bir glev daha aldık. Glaive'i aldık arkadaşlar. Bakın burada. Peşine ilk kestiğimiz trollden bir tane de çitin bot aldık. Bu da efsane oldu. İnşallah Rogue'ye parçalarını bol atar. 6 dakika geçti toplamda. Bir de varıyor çitin kolluk aldık. Arkadaşım buz pes at ya. Bunlar para etmiyor. 19 dakika geçti ve bir buz daha aldık. Şöyle göstereyim size de. Bir tane çitin kafalık aldım. Bu ezik buslarda falan açmıyorum videoyu. Çünkü video büyümeye başladı. Diğer türlü daha uzun takılamayacağım burada. Sadece buz pesti açacağım arkadaşlar. Bir de MS'de falan açarım. Bir dakika geçti, bir buz daha attı arkadaşlar. Dördüncü buz oldu. SC'lerimiz yine bitmek üzere. Bu arada RPR'm de geldi. 1,5 saat oldu. Şu dropları aldık. 4 tane buz, 1,5 M nakit aldık. Slota geçeceğim, yine devam edeceğim. RPR'mi yaptım geldim. SC'lerimi yine basıyorum. Şu an ikinci saate girdik. 4 buz alabildik daha. 1,5 saatte. 16 dakika sonra bir buz daha alabildik. 5. busumuzu aldık. Slot biraz durmuştu ama başladı yine atmaya. İkinci saatin sonuna geldik. SC'lerimiz şimdi bitecek. Gördüğünüz gibi bir MS daha aldık. <coughs> Şöyle 5 bus aldık. 2M'ye yakın nakit kasmışız. Çitinler falan. Şuradaki çitinler var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi işte bunları kastık. Şimdi yeni SC'lere basacağım. Farm'a devam edeceğim. Ama ondan önce RPR'mi yapıp geleyim.
SC'lerimi basıyorum. 2 saat geride bıraktık. 1 saat daha yapmayı düşünüyorum. Şu an normal gidiyor gibi farm. Üst düzey bir şey yok. Drop aldıkça yine gösteririm arkadaşlar. 2 tane mob kestim. Daha 1 dakika oldu. SC'leri şimdi bastım. Bir de göğüslük aldık. Seti tamamlayacağız herhalde ya. Devam. 8 dakika oldu ve bir MS daha aldık. Şöyle gördüğünüz gibi. Toplamda 3 adet MS'miz oldu. Bir buz daha aldık. Şöyle göstereyim. SC'mizin 9 dakikası kaldı. Şu çitini yeni aldık. Şunu şöyle yapalım. Toplamda 6. busumuzu almış olduk. 2 dakika daha geçti. Bir MS daha aldık. Görüyorsunuz. Toplamda 4 tane MS oldu. Herhalde farmı 3 saate tamamlarım. Bakalım nasıl olacak. Biraz da yoruldum ama idare edeceğim. Arkadaşlar slotu darlamaya geldiler. SC'm de bitti. Tam 2,5 saat yapmış olduk. MS'lere gireyim. Drop alırsam gösteririm. En son beraber toplar videoyu kapatırız. Arkadaşlar maalesef MS'lerden drop alamadık. 4'te boş geçti. Şimdi <coughs> şöyle yapalım. Şurada çöpe satacaklarımı satayım. Bunlar burada para etmiyor. Şöyle şu çitinleri de satacağım. İlk turdan 4M geldi arkadaşlar. Bunlar yeni serverda para ediyor ama burası <coughs> eski olduğu için para etmiyor fazla. Şöyle şunları basacağım. Pot masrafımıza karşılık pot diyelim. 500 tane pot gelmiş. Bu kadar anca harcamışızdır. Çünkü niye derseniz 4K'ya aldığımız burada 4K'ya alıyoruz. 3600'e alıyoruz potu. Yani 8-8.5'tan zaten bunun buyu var arkadaşlar. O yüzden bu bununla change oluyor. Başka 6 tane bus almışız. Şunları da çöpe göre hesaplayalım.
Ama ben bunları buraya satmayacağım tabi. 5M de buradan geliyor. Sadece ezik buslardan. Yani paramızı 11.600 olarak düşünün arkadaşlar. 11.600. 6 tane bus var. 1300'den 7800 de burası yapar. 20M diyelim düz. 21, 22, 23, 24M. Yani toplam 25M kastık 2,5 saatte. Yani şöyle daha çok bu satmasını bekliyordum ama çitin drop'unu çok attı. Maalesef o da burada para etmiyor şansımıza. <coughs> 2,5 saatte 25M. Yani iyi aslında, fena da değil. Şu an ortalama slotlar 7M falan atıyor zaten. Güzel. Geçen avucu çekmiştim. Avuçta 20M'ye yakın almıştım. Burası da ona yakın oldu. İnşallah bu çitinleri basarız. Şu şelleri de bir kırdırayım. Buradan da dekorasyon falan alırsak işimize yarar. İşin ön kötü tarafı şu. 3-4 gündür BES alamıyorum arkadaşlar. Şu anda burada BES çok para ediyor. 2,5 M tanesi. Yani bir BES 2 busa bedel. Ama anlamadım. Life kristal geldi. Güzel. Lazım olur bize. Çok güzelsin. Yine bir şey alamadık arkadaşlar. Şöyle bir daha geçelim Folk'a. Bankaya bırakacaklarımı bırakayım. Umarım videoyu izlerken sıkılmamışsınızdır arkadaşlar. Elimden geldiğince göstermeye çalıştım slotu. Ya zaten bilindik bir slot. Yani CZ'nin avucu neyse Adrim'in de trolü odur. Çok boş kalmaz. Şu an sabah erken diye boş kaldığını tahmin ediyorum. Yoksa genelde hiç boş kalmaz hatta neredeyse. Şu buslarımızı falan şöyle atalım. Umarım arkadaşlar videoyu beğenmişsinizdir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sizin de istediğiniz slot varsa çöp slotu olur, farm slotu olur. Herhangi bir slot olsun söyleyin. Yani geniyeli olur, normal olur. CZ, Adrim. Yorumlarda belirtin arkadaşlar. Lütfen biraz da beğenilere abone olalım. Videolarımız ön plana çıksın. Ben de emek veriyorum. Biraz karşılığını görmek istiyorum. Oyun içi yazan arkadaşlara da destek oluruz.
Buradan yardımcı olan bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum. Bu arada itemlerim ne diye sorarsanız Dual 3 favorinim var. Bir tane Judy 3'üm var. Artı 7 Helenit, artı 7 Eagle Eye. Üst gerisi de çöp arkadaşlar. Bunu bir 8 set yapabiliriz. Biraz para kasmamız lazım tabi. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.